Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada bizlerden sürekli istediğiniz, yorumlarda sürekli bir şekilde belirttiğiniz, hatta ve hatta bizlerle WhatsApp üzerinden, Instagram sayfamız üzerinden iletişime geçerekten abi Kornel bahisi, Kornel taktiği paylaşır mısın dediğiniz bu videoyu bugün sizlere ücretsiz bir şekilde paylaşacağız arkadaşlar. Bu video içerisinde kornellerde alt üst bahislerini nasıl bulabilirsiniz? Kornelin hangi bahisi olduğu fark etmez arkadaşlar. 8.5 üst olur, 9.5 üst olur, 10.5 üst olur. Bu gibi kornel bahislerinde alt üst bahislerini nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Anlatmaya başlamadan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. İddaa Kod Analizleri adlı YouTube kanalı ve Bahis Kulübü adlı YouTube kanalları bizlere aittir. Her iki kanalda da birbirinden farklı bir sürü güzel eğitimler vardır. Hepsini gidip izleyip faydalanabilirsiniz dostlar. Bu video içerisinde kod şikesi ve oran şikesi kullanacağız. Kod şikesini kullanacağımız için de kodlara nereden bakacağınızı bilmiyorsanız Maçkolik'in web sitesi üzerinde kodlar aktif bir şekilde gözüküyor. Bunun haricinde de Sadık'ın eski sürümlerini indirerek kodlara erişim sağlayabilirsiniz. Biz şu anda Sadık'ın eski sürümünü kullanıyoruz ve nasıl indirip kurulduğunda şu anda ekrana gelen video içerisinde anlattık. Siz de gidip bu videoyu izleyip indirip kurup kodları görmeye başlayabilirsiniz dostlar. Bu video içerisinde sizlere 3-4 tane farklı karşılaşmadan örnek göstereceğim. Çünkü bir tane karşılaşma, iki tane karşılaşma tesadüf olabilir. Fakat sizlere elimden geldiğince fazla maçtan örnek gösterip bu taktiğin çalıştığının, bu kod şikesinin aktif bir şekilde çalıştığının kanıtı olsun arkadaşlar. Sizlerden tek istediğim şey ise videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız olacak. İlk öncelikle sizlere bir de WhatsApp gruplarımızdan bahsetmek istiyorum. WhatsApp gruplarımızda bugün çok güzel kazançlar sağladık. Arkadaşlar WhatsApp gruplarımıza geldik. Başlamadan bir WhatsApp iletişim hatlarımızı verelim. 0505 494 62 59 birinci iletişim hattımız. İkinci iletişim hattımız 0544 589 55 56'dır arkadaşlar. Bizlerle bu numaralar üzerinden iletişime geçerek gruplara dahil olup siz de bu kazançlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çarşamba günü birçok karşılaşmamız oldu. Bu karşılaşmaların hepsinde de Allah'a şükür kazançla ayrıldık. Şimdi bu kazançları sizlere tek tek göstereceğim. Karşılaşmalarımızdan ilki Manchester City Newcastle United karşılaşması. MS 1 ve 1.5 üstünü 1.90 orandan bir kupon olaraktan paylaştık. Burada paylaşım saatini görebiliyorsunuz, 21.36 arkadaşlar. Hemen altında bir tane de kombine karşılaşma, yani bir tane de kombine kupon paylaştık. Bu kombine kupon içinde yer alan maçlar da Stuttgart 2.5 üst, Inter Torino karşılaşması MS 1 ve 2.5 üst, Manchester City 1 ve 1.5 üst arkadaşlar. Toplamdaki oranımız 4.12.
Bol kazançlar diliyoruz diyerekten 21.36'da paylaştık. Hemen aşağısında arkadaşlar 21.44'te ise Atletik Bilbao karşılaşmasının deplasmanı 2-1'lik skorunu 8.81 orandan arkadaşlar bol kazançlar diliyoruz diyerekten paylaştık. 21.44'te arkadaşlar, bir önceki kuponlar 21.36'da paylaşılıyor. Bu da 10 dakika sonrasında yani 21.44'te paylaşılıyor. Buradaki 3 tane kuponumuz arkadaşlar toplamda bir tanesi 1.90 oran, diğerisi 4.12 oran, diğerisi 8.81 oran. Bir tane maç skoru, bir tanesi kombine, diğeri ise banko bir şekilde Manchester City ve 1.5 üstü. Burada arkadaşlar toplamda 3 kupon paylaşıyoruz bir gecede. İlk maçımız saat 22.45'te başlıyor kombine kuponda 1.38 oranla Stuttgart karşılaşması. Yani maçların başlama saatlerinde bizim kupon paylaşım saatlerimiz arasında ortalama 1 saat var arkadaşlar. Yani 1 saat 1,5 saat öncesinden kuponları grubumuza paylaştık ve dedik ki bu kuponlar gelecek. Aşağıya doğru indiğimde arkadaşlar şu şekilde yavaş yavaş inelim. Manchester City evinde 3-1 yeniyor. 1.90'lık banko kuponumuz tutuyor arkadaşlar. Biraz daha aşağı doğru iniyorum. Daha sonrasında kombine olan kuponumuza geliyoruz. Kombine kuponumuzda Stuttgart 3-0 yeniyor ve toplamdaki golümüz 2.5 üst oluyor. Inter 2-1 yeniyor. 1 ve 2.5 üstümüz 1.57 orandan oluyor. Manchester City Newcastle United 3-1 yeniyor. 1.90 orandan burada 1 ve 1.5 üstümüz kazanıyor. 4.12 oranımız da burada kombinede tutuyor arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. Valencia Atletik Bilbao karşılaşmasına geliyorum. Valencia Atletik Bilbao karşılaşmamızda 90 artı 4'te Atletik Bilbao'nun golüyle 2-1 deplasmana skorumuz geliyor. 8.81 orandan kuponlarımız tutuyor arkadaşlar. Şimdi grubumuzun üstüne tıklayalım. Grubumuzun üstüne girdiğimde detaylarına şu anda aktif bir şekilde 9 tane üyemiz olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde aşağıya doğru indiğimde ise grubumuzdaki arkadaşlarımızı üstü kapalı bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu şekilde dediğimde de tüm grubumuzda olan arkadaşlarımızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde gruptan geriye doğru çıkıyorum. Kuponlarımıza tekrar geriye doğru geliyorum. Burada arkadaşlar kazançlar çok kolay. Grup ücretlerimiz de arkadaşlar zaten kazançların yanında hiçbir şey. Yani bir gecede bir grubun aylık ücretini, 2 aylık ücretini çıkartabiliyorsunuz. Yani şu şekilde düşünün arkadaşlar. Burada 3 tane karşılaşma paylaştık çarşamba günü. Çarşamba günü bir gecede kazandık bütün tüm kuponlarımızı. Manchester City bir kupon 1.90 oranımız var. Kombine kuponumuz 4.12 oranımız var. Maç skoru paylaştığımız oranda 8.81. Bu kuponlara birer TL, 1000 TL olaraktan bir meblağ yatırsanız 1900 TL bir kupondan alıyorsunuz. 4112 TL bir kupondan alıyorsunuz. 8810 TL bir kupondan alıyorsunuz.
3000 TL'yi riske ederek arkadaşlar bir gecede 15.000 lira para kazanıyorsunuz. Bunun net karı 12.000 13.000 lira arkadaşlar. Yani yatırdığınız para 3000 lira, çıkardığınız kazandığınız para 12.000 lira. Ve net kar arkadaşlar. Elinize geçen net para bu. Sadece bir gecede. Sadece biz ayda bir gece değil, ayın her günü her gecesi kazanıyoruz arkadaşlar. Kupon olduğu sürece, maç olduğu sürece her gün paylaşım oluyor. Her kuponumuz tabii ki de %100 değil. Fakat arkadaşlar paylaştığımız kuponların %90'ı %95'i kazanç getiriyor bizlere. Yani gruplara katılarak net bir şekilde kâra geçip kazanç sağlayabiliyorsunuz. Tekrar bir WhatsApp iletişim hatlarımızı sizlere paylaşalım. 0505 494 62 59 birinci iletişim hattımız. İkinci iletişim hattımız 0544 589 55 56'dır. Bizlerle bu numaralar üzerine iletişime geçerek WhatsApp gruplarına dahil olun arkadaşlar. Siz de kazanmaya başlayın. Sahada'nın eski sürümüne geldik arkadaşlar. Sizlere örnek göstereceğim tüm karşılaşmada çarşamba günü zaten. Arkadaşlar videoya başlamadan, anlatmaya başlamadan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bunun haricinde Instagram sayfamızdan bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da ücretsiz olan paylaşımlarımız, ücretsiz kupon paylaşımlarımız Instagram sayfamız üzerinden yapılıyor. Oradan da takip ederek bu kuponlardan faydalanabilirsiniz. İlk karşılaşmamız İngiltere Lig Kupası yarı finalden arkadaşlar Manchester City Newcastle United karşılaşması. Bu karşılaşmaya girdiğimizde karşılaşmada toplamda 9 tane korner oldu. Şu şekilde istatistik bölümüne geldiğimde aşağıya doğru indiğimde kornerlere baktığımızda Manchester City 5 tane, Newcastle United 4 tane korner kullanmış. Toplamda da 9 tane kornerimiz oldu arkadaşlar. Burada iddaa bölümüne geliyoruz. Kornel kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Kornel kısmına baktığımızda sizlere burada anlatacağım şeylerin harfi harfine uyması yeterli olacaktır. Elimden geldiğince en ince noktasına kadar, en ince ayrıntısına kadar sizlere anlatıp göstereceğim arkadaşlar. Burada ilk öncelikle bir sürü karşılaşma var. Bültene baktığınızda bir sürü karşılaşma var. Bunlardan hangileri şikelidir bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Onu da şu şekilde edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şikeli maçları ayırt etmenin birkaç tane farklı yöntemi mevcut. Bunlardan bir tanesi ise tüm kodların, yani burada gördüğünüz 5 kodun hepsinin çift rakam olması veyahut da hepsinin tek rakam olması bu maçın bu bahisinde bir şike döneceğini bizlere anlatır arkadaşlar. Buradaki Manchester City karşılaşmamızdaki kornel alt üst bahislerine baktığımızda 10.5 üst kornelde tüm kodlar çift arkadaşlar. 2, 2, 0, 8, 2 arkadaşlar. Buradaki kodlarımızın hepsi çift rakam. Bu da bizlere diyor ki bu maçın bu bahisinde bir tane şike dönecek ve arkadaşlar bu maçın bu bahisinde biz kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Şu şekilde kazanacağız. İlk öncelikle şikeli maçı bulduysanız daha sonrasında bir çıkartma işlemi yapmanız gerekecek. Burada püf noktaları birazdan anlatacağım. Şu anda temelini sizlere anlatıyorum. Temelini öğrendikten sonra püf noktaları sizlere vereceğim arkadaşlar. O şekilde bulmanız ve kazanç sağlamanız daha kolay olacak.
Burada arkadaşlar 10.5 korner alt üst kodlarına baktığımızda hepsinin çift rakam olduğunu görebiliyorsunuz. Burada bir diğer özellik ise arkadaşlar bu kodların arasında iki tane aynı rakam olması. İki tane aynı rakamımızda 2 ve 2. Aynı rakam ne kadar çok olursa bunun gelme olasılığı o kadar fazla artar arkadaşlar. Burada 3 tane 2 rakamı olması bu maçın gelme olasılığının %80'den %90'a arttırıyor arkadaşlar. Ne kadar fazla aynı kod olursa bu maçın gelme olasılığı daha fazla artar. Burada 2-2 rakamı var ve bunun haricinde eğer ki 4-4 rakamı daha olsaydı gene aynı şekilde %90'ın üzerinde bu maçın bu bahisinde kazanç sağlayacaktık. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle korner alt üst bahislerine baktık. Şikeli olduğunu anladık. Ayırt ettik, anladık. Daha sonrasında burada bir çıkartma işlemi yapacaksınız. Toplama işlemi yapacaksınız. Bu çıkartma toplama işlemi de nasıl olacak arkadaşlar? İlk iki kodu toplayacaksınız. Daha sonrasında son iki kodu toplayacaksınız arkadaşlar. Nasıl olacak? 2 ile 2'yi toplayacaksınız. İlk iki kodumuz 2. 2 ile 2'yi toplayacaksınız. 4 yaptı. Daha sonrasında bunu bir köşeye yazacaksınız. Daha sonrasında arkadaşlar son iki kodu toplayacaksınız. Son iki kodumuz ne? 8 ve 2. Bunları toplayacaksınız arkadaşlar. 8 ile 2'yi topladığımızda ne yaptı? 10 yaptı. Bunu da bir köşeye yazdık arkadaşlar. Daha sonrasında bu kenara yazdığımız topladığımız rakamları birbirinden çıkartacağız. Yani 10'dan 4'ü çıkartacağız arkadaşlar. 10'dan 4'ü çıkarttığımızda da bizlere toplamda 6 sonucuna ulaştırdı. Burada 10.5 alt üst bahisine bakıyorsak 10.5 alt üst bahisinden aşağıda bir sonuç göstermesi lazım. Eğer ki üst gösterirse o karşılaşma üst biter. Alt gösterirse o karşılaşma alt biter. 10.5 alt üst bahisinde bizlere 6 korner olacağını söyleyerek bizlere 1.60 orandan bu karşılaşma toplamda 10.5 korner alt bahisini alıp bizlere kazandırdı. Bu ilk karşılaşmamız arkadaşlar. Şimdi ikinci karşılaşmamız da arkadaşlar gene burada aynı şekilde kupa maçı İspanya Kral Kupası'ndan çeyrek finalden Alaves Real Sociedad karşılaşması. Karşılaşmaya girdim. İstatistik bölümüne geldim. Aşağıya doğru iniyorum. Toplam kornerlerimiz Real Sociedad 6, Alaves 3 arkadaşlar. Toplamdaki kornerimiz 9. İddia bölümüne geliyorum. Kornel kısmına tıklıyorum ve kornel bahislerine bakıyorum. Kornel bahislerine baktığımızda buradaki kodlarda bizlerin gözüne çarpan bir tane bahis var. O da ne? 10.5 alt üst kornel bahisi. Tüm kodlara baktığınızda kodların içerisinde 3 tane 2 rakamı olduğunu ve kodların hepsinin çift rakam olduğunu görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bizlere diyor ki bu maç şikeli, bu maçın bu bahisinde şike olacak. Burada gene aynı şekilde çıkartma ve toplama işlemlerimizi yapıyoruz. İlk iki kodu topluyoruz, bir köşeye yazıyoruz. Daha sonrasında son iki kodu topluyoruz, bir köşeye yazıyoruz. Sonra da köşeye yazdığımız rakamları birbirinden çıkartıyoruz. Burada ilk iki kodumuz 4, son iki kodumuz 8 ve 4 arkadaşlar.
İlk iki kodlarımızı topladığımızda 4 yapıyor. Son iki kodlarımızı topladığımızda 12 yapıyor. Burada 12'den 4'ü çıkarttığımızda ise bizlere toplamda 8 kornel gösteriyor ve 10.5 alt biteceğini bizlere gösteriyor arkadaşlar. 1.45 orandan bu maçın bu bahisinde de kazanç sağlıyoruz. Eğer ki bu karşılaşma 10.5 korner alt üst bahisinde üst bitebilmesi için bizlere de çıkartma işlemi yaptığımızda toplamdaki 8 kalan kodun 11 veyahut da 12 olması gerekiyor. Bunlar da olmayacak şeyler değil arkadaşlar. Oluyor. Sadece kodların yerlerinin değişmesi bile burada bizlere çok büyük etki ediyor dostlar. Burada alt üstleri şu anda alt iki tane karşılaşma gösterdim. Diğer göstereceğim karşılaşmada alt bitti. Çünkü maçların çarşamba günü hepsinde korner şikesinde hepsi alt gösteriyordu ve alt bitti arkadaşlar. Yani üst biten karşılaşmalar önümüzdeki günlerde var. Onları da zaten sizlere güncelleyerek Instagram sayfamızdan da paylaşacağım. Bu ikinci karşılaşmamızda 1.45 orandan bu karşılaşmada üst bitti. Şimdi gelelim diğer karşılaşmamıza. Diğer karşılaşmamızda bizim de gruplarımızda skorunu tahmin ettiğimiz ve kazandırdığımız Valencia Athletic Bilbao karşılaşması. Kupon üstüne tıklıyorum. İstatistik kısmına geliyorum. İlk öncelikle kaç kornel oldu bunu bilelim. Ev sahibi 4, deplasman 3 kornelimiz var. Toplamda 7 kornel oldu arkadaşlar karşılaşmada. İddia bölümüne geliyorum. Kornel bölümüne geliyorum. Kornel kodlarına bakıyorum arkadaşlar. Kornel kodlarına baktığımızda direkt gözümüze çarpan bir tane kornel bahisi var. Bu kornel bahisi de 10.05 üst arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda çoğu tek rakamdan oluşuyor veyahut da çift rakamda karmaşık karışık oluşuyor. Veyahut da hiçbirinde tek rakam veyahut da hepsi çift rakam gibi kodlar yok. Sadece 10.5 alt üst kornel bahisinde var. Burada 10.5 alt üst kornel bahisine baktığımızda kodlarımız 226.84. Hızlı bir şekilde hiç uzatmadan direkt gene aynı şekilde toplama ve çıkartma işlemlerini yapıyoruz. 2 ile 2'yi topladım, 4 yaptı, bir köşeye yazdım. 8 ile 4'ü topladım, 12 yaptı, bir köşeye yazdım. 12'den 4'ü çıkarttım, 8 yaptı. Bizlere dedik ki bu karşılaşmada 8 kornel olacak. Bu 8 kornel olacak dediği bahis ise 10.5 alt üst bahis olduğu için karşılaşmayı 1.28 orandan 10.5 kornel alt olaraktan ekliyoruz arkadaşlar. 1.28 orandan burada kazandık. 1.50 orandan Real Sociedad karşılaşmasından kazandık. 1.70 orandan ise Manchester City Newcastle United karşılaşmasından kazandık. Yani arkadaşlar bunları kombine yapsaydık eğer ki 3-4 oranlık bir kombine maçımız olacaktı ve 3-4 orandan paramızı birden 3'e katlayacaktık.
Şimdi gelelim püf noktalarına arkadaşlar. Önemli olan şey kodlara baktıktan sonra direkt çıkartma, toplama işlemi yapmak ve benzeri şeyler değil. Burada ilk öncelikle bir tecrübe edinmeniz, bir deneyim kazanmanız gerekiyor. Bu tecrübeyi de deneyimi de zamanla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani kodlara aktif bir şekilde sürekli bakarsınız, takımları analiz edersiniz. Hangi maçın hangi bahisinde şike dönüyor ve nasıl sonuçlandı, bu gibi şeyleri çok güzel bir şekilde analiz edersiniz. Ve bunu sürekli bir şekilde yaparsanız kazanç zaten ister istemez size gelecektir. Yani siz bunu yapın, kazanç siz istemeseniz de gelip sizi bulur arkadaşlar. İlk öncelikle buradaki püf noktalarımızdan önemlisi tecrübe kazanmak, deneyim kazanmak ve zaman harcamak. Kodların hepsi bizlere çift rakam gösteriyor. Ama 10.5 korner alt üst bahisine baktığımızda bizlere çok anlamsız bir çıkartma işlemi yapıyor. Çıkartma işlemini yaptığımızda toplamda 25 tane kornel gösteriyor diyelim. Bu gibi bahislerden uzak duracaksınız arkadaşlar. Hiç oynamayacaksınız. Sadece banko bir şekilde kazanç olan, bizlere net bir şekilde bahis gösteren kodlara odaklanacaksınız. Düşük oranda olsa arkadaşlar kombine yapıp oynayıp kazanacaksınız. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi olabilecek olan korner bahislerini göstermek. Bunlar nedir? Eğer ki 10.5 alt üstte gördük bu kodları. 11-12 korner olacaksa bizlere der ki 12-13 bant aralığında bir çıkartma işlemi sonucu gösterir. 12-13 olduğunda da bu karşılaşma 10.5 üst biter. Sadece 10.5 üst için de geçerli değil. Bu kodlar 8.5 korner alt üst bahisinde de bizlere gösterseydi bu karşılaşma gene alt bitecek olaraktan alacaktık. 1.93 orandan da kazanç sağlayacaktık arkadaşlar. Bu yüzden bahisin herhangi bir konumunun önemi yok. Yani illa 10.5 üst korner olması gerekmiyor. 9.5 üstte olsa olur, 8.5 üstte olsa olur arkadaşlar. Burada ben sizlere kanıtlamak için hepsi 10.5 üste denk geldi. Hepsinde 10.5 üstte aktif bir şekilde çalıştığını kanıtlamak için anlattım. Şimdi gelelim liglere, hangi liglerde çalışıyor? Arkadaşlar zaten korner bahisi düşük liglerde açık değil. Yani korner bahisleri açık olan maçlar genelde skoru açık olan maçlar. Bu yüzden de tüm liglerde deneyebilirsiniz. Ben sizlere ligleri şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Sizlere ülke olaraktan söyleyeyim. Siz bu ülkelerin skora açık olan bahislerinde, korneli açık olan bahislerinde değerlendirin. Bu ligler hangi ligler, hangi ülkeler? Bir tanesi Türkiye Ligi, diğeri İngiltere Ligi, İspanya Ligi, İtalya Ligi, Almanya Ligi, Fransa Ligi gibi liglerin skor bahisleri açık olan maçlarında gönül rahatlığıyla deneyip oynayıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Daha da fazla lafı uzatmıyorum. Eğer ki anlamadığınız bir nokta varsa yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Sizlere elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. WhatsApp iletişim hatlarımız 0505 494 62 59 birinci iletişim hattımız. İkinci iletişim hattımız 0544 589 55 56'dır. Bizlerle bu numaralar üzerinden iletişime geçerek WhatsApp grupları hakkında detaylı bilgi alıp WhatsApp gruplarına katılıp kazanmaya başlayabilirsiniz dostlar. Daha fazla lafı uzatmıyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.